Biz diğerlerini beklerken hadi bir şey şimdi düşünelim. Senin mesela sen bir kuş olsan, kuşunun en büyük özelliği ne olurdu?
Kuşumun en büyük özelliği...
Nasıl bir kuş olmak isterdin? Mesela vahşi mi, evcil mi, çok tüylü yumuşak mı, yoksa kirpi gibi dikenli mi?
Vahşi tüylü.
Bir çok zeki kuş var.
Şöyle yaz, birazcık daha şuradan yaz.
Çok ne?
Mavi ve altına yazabilirsin ve heyecanlı.
Oo, hareketli ve zeki bir kuş. Eda hocam, hareketli ve zeki bir kuşumuz var.
Hareketli ve zeki.
Utangaç bir kuş olmasını isterdim.
Nerede yaşayacağım yazabilirsin.
Utangaçlık ne işe yarıyor acaba?
Tüy tüy evet.
Ama sen de yine yazdım.
Harika.
Harika.
Öğretmenim matematik, öğretmenim matematik sorusu çözüyor, yere gelmiş bir tatlı başlıyor.
Bir de şarkıcı lütfen, şarkıcı. Bambaşka şeyler, şarkıcı.
Şuraya da çıkartalım bir tane o. Dur.
Ormana gidiyor.
Bak buraya da yazabilirsin.
Bir oku bakalım biz neler yazdık. Tamam, saklanmayı çok iyi biliyor bu kuş. Kendin yazmak ister misin?
Bravo. Yardımsever bir kuş.
Yardımsever harikaymış ya.
Aa, öğretmenim bir daha kaldı.
Evet kızlar, seninki?
Benimki yaramaz, haylaz olur. Biraz da cesur olur.
Haylaz. Haylaz ve cesur.
Biraz.
Tatlı ve şirin.
Evet.
Tatlı ve şirin.
Kötü ya da yanlış bir yolu yok. Bütün kesin önemli.
Aynen, harika. Doğru ya da yanlış yok. Benim yolum var, değil mi?
Evet.
Bağırmamaya özen gösteriyoruz. Söyle.
Arkadaşlarımız adını yaz Zeynep önüne.
Hakaret etmiyoruz kesinlikle.
Barış adını yaz önüne.
Birinin çizdiği, şu burada dertli bir arkadaşınız var. Birinin çizdiği resmi mahvetmiyoruz. Tamam mı?
Asla, asla.
Evet. Evet. İstediğimizi yapabiliyoruz. Doğru ama müziğin ritmiyle beraber. Durmadan. Birazcık da yaylanıp böyle.
Öğretmenim ben düşün. Öğretmenim ben düşünüyorum ama herkes yanlış çizmek
Düşünmek yok, düşünmek yok. Yasemin. Onları bırak, bırak kalkan.
değil.
Başla.
Öğretmenim birisi alınmasın.
Hayır olmaz, almaz. Devam et. Hiç kontrol etme. Ben sana istediğin rengi bulurum. Düşünme. O zaman seni nasıl çağıracağım?
Annem
İki elimizle çocuklar, iki elimize de kalem alıyoruz.
Böyle mi?
Ya da istiyorsanız sol elinizle yapın sadece.
Sadece sol, sadece sol, sadece sol, sol.
Aramızda solaklar var mı tabii bilmiyorum.
Enhar. Nasıl oldu? Hocam kardeşim solak.
O zaman sağla.
Hocam.
Oo! İki el birden çalışıyor.
Delirim, delirim.
Buna da alıyoruz şimdi ikisini birden. İkisi birden. Dört ile beraber.
Dört dedim bitti. Bir.
Bir, sıfır.
Bravo.
Çok Evet, eller havaya bir kalksın.
Bravo.
Eller havaya bir kalksın. Kalksın, kalksın, kalksın.
Ali belli.
Tamam, şimdi çalışmaları buradan arıyoruz. Artık dokunmak. Yasemin Hanım bak ne dedim?
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben ne dedim?
Biraz önce size bir soru sormuştuk. Bir kuş olsam dedik ve hepinizde türlü türlü inanılmaz güzel fikirler vardı. Nerede yaşarlar dedik, o ayrı bir şey. Ama şu an kuş, ben mesela süslü dedim, pembe olsun dedim falan ama şimdi pembeye gerek yok. Boynu nasıl olur, küçük mü olur gagası, gözleri nasıl olur, güçlü bir kuş nasıl olur? Bir kuş olsanız nasıl bir kuş olurdunuz şeklinde çizim yapmanızı istiyorum, olur mu?
Ben kelebek çizsem olur mu? Çünkü kuş çizmeyi bilmiyorum.
Zeynep dinler misin?
Belki ben bu konuda sana yardımcı olabilirim kuş konusunda.
Kalemleri alıp.
Mesela kanatları var, bir örnek de gösterebilirim, olur mu?
Ben de.
Bir, birden fazla kanat bile yapabilirsin.
Kanat yapıyoruz.
Ya çok iyi, mükemmel bir kuş oldu.
Kanat yapıyoruz.
Tamam, öbür kanadı nerede? Aha.
Lütfen kanat çırpıyor bu kuş. Şu an çırpmayı görüyorsunuz.
Kanat yapıyoruz.
Acaba özgür mü bu ya?
Pelin Hocam bilirsiniz, oraya özgürlük de yazar mısınız? Ne temsil ediyor dedik ya uçmak. Benim aklıma da özgürlük geldi.
Evet, özgürlük.
Özgürlük ne demek acaba?
Bu doğru ama kuş neye benzer? Sen bir kuş olsan, ben dedim ki ben çok süslü olurum.
Bülbüle benzer.
Çünkü süslenmek bazen zor oluyor.
Papağan.
Ama kuş olsam şöyle pembe tüylerim olur.
Bülbüle benzer.
Pırlantadan şeylerim olur. Şuralarımda işte. Söyle.
Pembe e, tüylü bir e, kuş. Kanatları mor.
Neyi temsil eder peki buradan? Hangi hareketli ve zeki mi olur, utangaç mı olur, başarılı mı?
Pelin Hocam ben en çok dürüstü merak ettim. Nasıl bir kuş acaba?
Dürüst bir kuşuna neye benzer? Söyle.
Güzel.
Mesela bir peyniri çaldığında ben peyniri çaldım der.
Peki suratı, kafası nasıl, neye benzer?
Tipi tipi
Ee,
Sadece gözümüzü kapatıp hayal edelim çocuklar.
tipini tasarlıyoruz çocuklar.
Siz sanatçı olduğunuz için...
Ben ama oradaki şeyi istiyorum.
Ama silgi kullanmamak lazım.
Efendim?
Yeşili yeşil.
Şöyle yapabilir miyim ben?
Ben...
Yeşil ya.
Aa, ne olmadı?
Aa, yapabilirsiniz hocam.
Oldu.
Çok yaşlıysan.
Öğretmenim benim e, şey. He ben kaparım.
Çok yaşlıysan.
Kırmızı boya nerede?
Barış, çok güzel çalışıyorsun.
Yani Barış
Silgi olacak
Kırmızı.
tam bir hayranlık duyuyorum. Buradaki sanat eserleri hepsini Pelin alıp gitmek istiyor.
Öğretmenim.
Evet ya, Pelin hocam hepsini şey yaptı.
Şey, şey,
Evet, ben...
Bakayım ben Zeynep olayım şimdi.
Çok tatlı.
Niye üzülmüş bu?
Ee, bütün arkadaşları göç etmiş savaş olmuş.
Kırmızı renk var mı? Ee, burada da var ama.
Nerede oldu bu savaş?
Çocuklar kırmızı lazım.
Ee, onların ormanında aslanlar falan savaş etmiş hayvanlar.
Neyi?
Ee, o da tek kalmış.
Peki özlüyor mu kırmızıyı?
Çok
Kırmızıyı mı?
Neresi onun köyü?
aslında bu, gö bu göç etmedi arkadaşlar.
Ne, nereden? Aha, tamam. Arkadaşları nereye göç etmiş? Bir şehir söyle bana.
Ee, farklı ormanlara. Burada bir mesela Amasya'ya.
Amasya başka?
Bilemiyorum.
Yazabilirsin oraya Amasya yani.
Kediyi resmine bakabilirim.
Zeynep toplayın diyor.
Böyle mi? Hocam bakın.
Çalamayacağız.
Tamam mı? Ellerimizle masaya vurarak beş hareketten oluşan bir ritim çalışması yapacağız.
İki, dört, beş, altı, yedi.
Bitti.
Orada yer yok ki.
Tamam mı?
Tamam.
Hareketimiz bu. Yani üç kere vuruyorum. Tam, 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 tam. Bitti. dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç. iki, üç. Bitti.
Bravo.
Alkışlayın kendinizi. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç. Yavaş yavaş. Yavaş.
Yavaş, bravo.
İşte bu. Bakın daha güzel ses çıkıyor. Çok güzel ses çıkıyor. Bakın yavaş. Harikasın Enhar. O kadar güzel çalıyorsun ki şu an. Çünkü böyle böyle yapmıyorsun. Sakin sakin. Çok güzel ses çıkıyor biliyor musun?
Çok yavaş.
Hayır, es var. Arada arada es var bak.
Evet.
Bu kadar. Şimdi
Bana öyle yap.
enstrüman çalmanın en önemli kurallarından biri iyi dinlemek. Lütfen müzikleri iyi dinleyin. Bundan sonra aklınıza Eda öğretmen gelsin, ben geleyim deyin ki bir dakika nasıl bir ritim çalıyor? Bir dakika buna nasıl eşlik edebiliriz?
Evet, şimdi çalıştık, kuşları düşündük, tasarladık. Şimdi mobil kuşlarımızı yapacağız. Tamam mı? Elimizde kuşun gövdesi ve kanadı var. Bunları istediğimiz gibi boyamakta, dekore etmekte, yapıştırmakta, kolaj yapabilirsiniz, mozaik gibi yapıştırabilirsiniz. Kanatları, gövdeyi hazırladıktan sonra bunları buraya yerleştireceğiz.
Aa, benim içeri.
Sonra yukarıdan aşağı asacağız tipimizin kuşlarını.
O ses nereden geliyor?
Burada renkler var ya, mesela yeşili kullandım
Öğretmenim.
Ben yap.
yeşile, maviyi kullandım maviye, tamam mı?
Hocam başka şey yok mu?
Ben fırçalar efendim fırça getiriyorum fırçaları.
Mor ve beyaz
Ben bunları yıkamaya yıkayacağım.
Hayır, neden? Onlar yeni koyuldu.
Çünkü ben... Aa, ben istiyorum.
O fırçaları karıştırmak yok.
Kaldırmak yok.
Yeşili kullanıp bırakıyorsunuz.
Fırçaları alabilirsiniz. Başka hangi renk? Kırmızı.
Aa, burada çok var.
Başka ne lazım? Bir saniye.
Ne oldu anneciğim?
Dökecek.
Mor.
Öğretmenim ben
Herkes hepsini kullanabilir.
Düzgün otur.
başlayabilir miyiz?
Başlayabilirsin. Bir saniye, bu kadar.
Evet.
Bu da çok küçükmüş ama bunda da sarı.
Şurayı kullanacağım.
Onu öbür masaya.
Yardım edeceğim, biliyorum.
Her masaya.
Ha?
Siz de altı oradan.
İstiyorum.
Çocuklar burada altı tane fırça vereceğim.
Sim en son.
Her rengi ait.
Bize bir güç lazım.
Yeşilinki bu.
Yok.
Mavininki
Hangi renk istiyorsun Asmi? Mavi mi?
Hiç yok.
bu.
Hangi renk?
Pembe.
Efendim?
Ya bir dakika.
Şu kırmızının
Bundan mı?
Pembe.
bir tane.
O ben pembe nerede öğretmenim?
Daha yeşil.
Zeynep.
Şu mu? O kırmızı. Tamam. Bir şey yok. Daha yukarıları asmak gerekmesin belki.
Standı var şeyin.
Açayım mı?
Yasemin Irmak'ın. Çok güzel yapmışsın.
Çok iyi ya. Hepsini stand mı yapsak acaba?
Çok sıkı bağlı.
Muhteşem.
Ben bayıldım. Çok sıkı bağlı.
Evet şöyle tutayım ya tam. Herkes gelsin buraya. Fotoğraf için herkesi bekliyorum. Mitra gel. Gel, gel sen de. Evet. Hey. Sakın.